Start verildi ve yarış başladı. Çok iyi çıktı TURDEMİRKIR. 3 boy fark yaparak yarışa lider başladı. İkinciliğe ekürisi 3 numaralı Gezal geldi. Şimdi Gezal aldı ondan liderliği. 1,5 boy fark yaparak Gezal önde. İkinciliğe dışarıdan gelen 7 numaralı General Briella girdi. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 6 numaralı TURDEMİRKIR üçüncülükte. Tur Demirkır'ın hemen dışında 3 numaralı Cosmic Kid, onun dışında ekürisi 5 numaralı Prince of Danger var. Onların dışına da 1 numaralı Borahan geldi. 2 boy kadar geride 4 numaralı North Iron sırasıyla safkanlar son 800 metreye girmek üzere. 3 numaralı Gezal yarım boy farklı yarışta lider. İkinciliğe dışarıdan gelen 1 numaralı Borahan girdi. Bir boy geride içeride 7 numaralı General Briella. 2 boy geride 5 numaralı Prince of Danger dışta dördüncülükte. İçinde 6 numaralı TURDEMİRKIR. 2 boy geride 2 numaralı Cosmic Kid. 2 boy geride son sırada da 4 numaralı North Iron sırasıyla Taylar son 600 metreye giriyor. 6 numaralı TURDEMİRKIR'ın ekürisi 3 numaralı Gezal virajı da bir boy farkla lider döndü. İçeriden virajı 7 numaralı General Briella aldı. Şimdi liderlik öne geçti. Onun içine 6 numaralı TURDEMİRKIR gelirken daha geriden 5 numaralı Prince of Danger'ın da hata var. Son 200 metreye girilirken içeriden gelen 6 numaralı TURDEMİRKIR liderliği alıyor. Dışında 7 numaralı General Briella, onun dışından da Cosmic Kid geliyor. En dışta da North Iron var. Dışarıdan Cosmic Kid geliyor. Cosmic Kid geliyor. Cosmic Kid yarışı kazanıyor mu? Yoksa içindeki 6 numaralı TURDEMİRKIR mı geçti fotoyu? İkisi beraber girdiler birincilik için fotoya. 7 numaralı General Briella 3. 4 numaralı North Iron 4. 5 numaralı Prince of Danger'da yarışı 5. bitirdi. 2 numaralı Cosmic Kid ve 6 numaralı TURDEMİRKIR birincilik için Kraliçe 2. Elizabeth koşusunda fotoyu beraber geçti.